E, her ne kadar AK Parti e, belli bir ideolojik temele dayanıyor olsa da AK Parti bir merkez parti hüviyetinde. Yani AK Parti'nin içerisinde sadece milli görüş geleneğinden gelen insanlar yok. Oranları farklı olmamakla birlikte milliyetçiler var, oranları farklı olmakla beraber merkezde olanlar var, sosyal demokratlar var, farklı ideolojik Kürtler var, Alevi seçmenler var. Yani elbette ki oransal olarak bazısı büyük, bazısı küçük ama e, bu nedenle ayrıştırıcı değil, daha birleştirici. Belki bu yeni sistemin Türkiye'ye ne getireceği, bundan sonra işlerin daha hızlı, belki vatandaş için yeni sistemin hem ülkeye hem çocuklarına neler getireceğini öngören bir kampanya olacağını düşünüyorum. Ama e, sosyal medyadaki bugüne kadar tartışmalara baktığımızda sanki çok sert geçecekmiş gibi görünüyor ama ben onun bir sosyal medyaya özgü bir tavır olduğunu düşünüyorum. E, çok sertleşmeyeceğini, çünkü evet de çıksa, hayır da çıksa, evet oyu verenin de, hayır oyu verenin de bu ülkenin vatan sever vatandaşları olduğu, birbirinden farklı olmadığını vatandaşa hissettirmek lazım. Ee, en azından elbette ki kampanyayı yürütenler nasıl bir karar verecektir bilmiyorum ama e, ben e, toplum zaten zor bir süreçten geçiyor. on beş Temmuz gibi bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. Bir taraftan terör belasıyla uğraşıyoruz. Bir taraftan ekonomik problemlerle uğraşıyoruz. E, hal böyle olunca toplumu daha fazla germenin çok da doğru olmadığı kanaatindeyim. Yani e, ama şunu da beklemeyelim. Yani e, Türkiye'de anayasa değişikliğini madde madde anlatacak veya işte evet diyenlerin şu maddeler şöyle olacak, hayır diyenlerin tüm maddelerde şu gibi yetkiler şu şekilde şekillenecek diyerek bir kampanya yürüteceğini de zannetmiyorum. Bunun için zaman da yok. Yani e, yaptığımız araştırmalarda görüyoruz ki halkın anayasa konusunda çok fazla da bilgi sahibi olmadığını görüyoruz. İki aylık süre içerisinde bunu anlatmak da çok mümkün değil. E, Bir de önümüzde geçmiş bir tecrübe var. Hiç unutmuyorum, iki bin on referandumunda gerek referandum sürecinde gerek referandum günü sandık başında yaptığımız araştırmalarda hem evet diyenlerin hem hayır diyenlerin yaklaşık yüzde yetmişinden daha fazlasının herhangi bir maddeyi dahi bilmeden evet ve hayır dediklerini gördük. Onun için daha genel, daha genel bir söylem, yani e, sözlerimin başında da ifade ettiğim gibi yeni anayasa değişikliği, sistem değişikliği, hükümet sistemi değişikliği Türkiye'ye ne getirecek? İnsan hayatına nasıl dokunacak? Bu anlatılacaktır.
Evet diyenler olumlu, e, hayır diyenler olumsuz yanlarını anlatacaklar. Siyasette ne değişecek? Elbette ki sonuç çok şey değiştirecek. Evet çıkar ise iktidar partisinin bir yeni genel başkanlığı olma e, süreci başlayacak. Yani e, çünkü bu anayasa değişikliğinin belki e, sosyal medyada konuşuluyor, tartışılıyor, e, yazılıyor, çiziliyor ama e, anayasa değişikliğinin hukuki tek bir sonucu olacak aslında referandumdan sonra. O da şu olacak: Cumhurbaşkanının partilisine istediği takdirde geri dönme, genel başkanlık veya üye olma hakkını elde edecek. Onun haricindeki yetkiler muhtemel yapılacak bir Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra devreye girecek. Böyle olunca AK Parti'de bir değişim süreci olacak. Kuvvetle muhtemeldir ki yapılacak ilk kongreden sonra e, evet çıktığı takdirde Sayın Cumhurbaşkanı AK Parti'nin aynı zamanda da genel başkanı olacak. Şimdi çıkacak oranlara göre muhalefette bir takım değişimler olabilir, benim kişisel kanaatim. Yani evet oylarının oranına göre, bir Kasım'daki seçim sonuçlarının oranlarına göre umduğunu bulamayan partilerde lider değişimleri, yönetim değişimleri sonucunda doğurabilir.
Peki e, eğer referandumdan evet oyu yüksek oranda geçerse bu bir erken seçim getirebilir mi?
Ya şimdi tabii bunu söyleyebilmek çok zor. Ee, şu manada zor. Ee, sözlerimin başında da ifade ettim. Zor bir süreçten geçiyoruz. Yani bir takım ekonomik problemlerle uğraşıyoruz, terörle boğuşuyoruz. Vatandaşa sorduğumuzda vatandaş bir seçim istemiyor. Seçim, seçimler konusunda vatandaş gerçekten yorgun. Ee, ama e, iktidarlar veya işte Türkiye Büyük Millet Meclisi gerekli gördüğü takdirde, e, kendisi için avantajlı hissettiği takdirde bir seçime gidebilir. Ama avantajlı hissedebilmesi için de var olan durumun biraz düzelmesi lazım. E, yüksek oranda bir evet çıkar ise e, halkın ilk seçeceği Cumhurbaşkanı ile ilgili bir seçim gündeme gelebilir. Ama çok kısa vadede gelir mi gelmez mi bunu elbette ki e, özellikle ilk e, seçime karar verecek sayı bakımından baktığımızda AK Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sayısal çoğunluğuna bakarak AK Parti yetkilileri karar verecektir. Ama e, bugünlerde Türkiye'de e, bir seçim atmosferi olmadığını söyledim. Sayın Başbakan da e, pek çok açıklama yaptı. Bizim gündemimizde asla bir seçim yok diye. Bugünden de e, Türkiye'de bir seçim varmış gibi bir söylemin de çok doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü neden? E, piyasalardaki özellikle durgunluğun, daha önceki programlarda da konuştuk. Temel nedeni ekonomik olmakla birlikte ekonomi kadar da psikolojik bir etkisi var. Yani e, Türkiye'yi yeniden bir seçim atmosferini içerisine soktuğumuz takdirde bu ekonomik dengeler daha fazla bozulabilir.
O nedenle referandumdan sonra konuşulacak bir şey çok yüksek oranda bir e, evet çıktığı takdirde belki konuşulabilir ama araştırmalara yansıdığı ölçüde e, işte az farkla bir evet çıktığı takdirde bir seçim olacağı kanaatinde değilim. Hayır çıkması ihtimali e, söz konusu olur ise e, seçimlerin iki bin on dokuza kadar gündeme gelmeyeceği kanaatindeyim.
Peki, e, şimdi bilhassa M H P ve H D P seçmeni e, bu referandumda sizce nasıl bir e, tavır benimseyecek? Onu da soracağım ilerleyen dakikalarda. E, çünkü sizin e, bu değişiklikle ilgili bilgi sahibi olmamaya dair geçtiğiniz hafta yazdığınız yazı hakikaten çok dikkat çekiciydi.
Evet.
Orada aslında seçmenin çoğunlukla Türkiye'nin nasıl yönetildiğiyle ilgili soru sorulduğunda bile yüzde yetmişe yakın bir oranın doğru yanıtı veremediğini yazmıştınız. İster sağ seçmen olsun, ister sol seçmen olsun. Bu da aslında çok da şaşılacak bir şey değil belki de.
Evet.